Arkadaş, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynamaya devam ediyoruz. Yanımda kim var?
Yine ben varım.
Yine Mert var. E bugün e, Minecraft nasıl oynanır çekiyoruz. Minecraft'ı oynamayı bilmeyenler tabi bundan yardım alabilir. Ben, ben bu videoyu YouTube Kids'e ekleyeyim mi?
İstersen ekle.
Ekleyeyim bari. Ama tabi çocuklara özel yaparsam yorumlar kapalı olur.
Bence direkt YouTube'a ekle çünkü YouTube Kids'te Minecraft oynayan mı var?
Ya evet ya. Hep ben şu an başladım. Dur Mert'i davet edeyim. Mert hala çevrim.
Yok, ben geliyorum, davet etmene gerek yok.
Gel.
Ömer, mod ekledin mi?
Ne notu?
Mod falan ekledin mi?
Ee, sadece iki tane bu doku güncellemesi ekledim. Ma eski Minecraft.
İşte o yüzden çok yavaş yükleniyor ve atıldım. Ömer.
Ne?
Benim de eski Minecraft yüklemem lazım.
Ne eski Minecraft? Yükle.
Nereden yükleyeceğim?
Minecraft doku güncellemesi yaz.
Ya da boş ver ya. Ben niye gelemiyorum ayrıca, davet et beni.
Davet edemiyorum. Hala çevrim dışı arkadaşlar diyor. Hiç çevrim içi arkadaş yok şu an. Ya Mert ya. Sen istersen kapat.
Yok Ömer, ben de oynamak istiyorum.
Ama giremiyorsun. Hemen şuradan tahtalarımızı yapalım.
İnşallah girebileceğim. Katıldı. Heh, tamam. Sunucuya yerleşiliyor. Ömer, şu an geldim sayıldı mı?
Aa Mert geldin.
Ha tamam.
Arkadaşlar gece oluyor. Oho. Gece oldu iki dakikada. Nasıl gece oldu la?
Neredesin? Hayatta kalma.
Nasıl iki dakikada?
Neredesin Ömer, odun kazalım önce.
Mert yanıma gel. Ben şu an oynatıyorum. Şurada merdiven var. Şöyle tahta şey. İlk tahta kazma. Tahta kılıç. Tahta kılıç neden yaptım ben?
Ömer, sana bir taktik vereceğim şimdi. Bence ne yapsınlar biliyor musun?
Ne yapsınlar?
İlk bir tane tahta kazma yapsınlar.
Zaten yapıyoruz.
Diğer eşyaları full ta diğer eşyaları full taştan yapsınlar ki tahta tahta israf Olmasın.
Allah, ben tatlı kazmamı bil- <laughs> yapmışım. Tamam. Mert, akşam oldu.
Tamam Ömer, e, ikimizden biri birimize ışınlan.
Ben şimdi ışınlamayı öğretiyorum. Şurada hani Bedrock'ta oynayanlar sadece. Şurada bir tane şey işareti var. Ona tıklıyorsun. Şurada bir tane bak yeşil yaptım. O şeye tıklıyoruz. Şu yeşil yaptığım, yeşil yaptığım şeye tıklıyoruz. Orada kim mi? Kendinizi seçiyorsunuz. Tabi başka arkadaşlarınızı da e, seçebilirsiniz. Atıyorum. Savolya list dedim.
Beni ışınla mesela.
Işınladım. Bak içinize girdi. Bu kadar. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Mert hadi gel birazcık maden yapalım.
Ömer ben daha kazmalarımı yapmadım, bekle.
Tamam. Durun.
Sen çalışma masası yaptın mı, koyar mısın?
Yap. Koyayım.
Koydum.
Mert burada kocaman bir maden var. Madene ev yapabiliriz.
Olur.
Mert şu anda hiç mob yok.
Ama ben burayı merdiven şeklinde kazacağım.
Mert hiç mob yok çünkü en kolay modda oynuyoruz. İsterseniz değiştirebilir. Tabi birazcık öğrensinler.
Evet.
Şu zıplama tuşu. Zaten zıplama tuşunu da bilmezseniz. Allah!
Ölecek.
Yarım kalp canım var.
Ömer yani her zamanki sen.
Ee. Ben, ben şu anda Mert bir gel ya. Burası bence bizim evimiz olabilir.
Ömer ben maden yapacağım biraz burada. Taş falan kıracağım.
Mert ben senin yanına ışınlanacağım.
Bence ışınlanma.
Işınlanayım bence. Oo, sen de zaten benim düştüğüm yerdeyim. Ben çok kötü gece oldu.
Boş ver ya, bir şey olmaz.
Zaten moblar yok.
E ne, ne anlamı var o zaman, değil mi?
Evet.
Ben olsam moblarla, moblarla oynardım. Çünkü mobsuz çok eğlencesiz oluyor.
Ama çünkü Minecraft'ta yeni başlayanlar için öğretiyoruz. Zaten
Ömer bu birazcık yeni başlayan değil de şey gibi oldu.
ne?
Mesela dört yaşındaki kuzenine Minecraft oyna- öğretiyorsun.
Ee. Ama hiç Minecraft bilmeyenler de var. İşte Minecraft.
Ömer ben Opera, in, Opera X indireceğim ya.
Oğlum reklam yapma. Bu reklam değildir. Bu kesinlikle reklam değildir.
Ömer reklam olunca ne oluyor ki?
Ne bileyim. Hep öyle diyorlar. Ama bu reklam olmasın. Neden bilmiyorum. Mert gel, şurası bizim ev olsun. Gel yanıma.
Tamam Ömer, bende dokuz tane demir var.
Bazı iki dakikada biz demir çağına geçtik. Nasıl bir şey bilmiyorum.
Mert ben de hiç, ben şu anda te- demir çağında değilim. Mert şeyi unuttum. Eşya çalışma masası.
Eşya çalışma masası. O ne Ömer?
Bilmiyorum dedim. Mert ben hemen e, hemen şey yaptım.
Bende var anca, ben aldım onu. Al.
Taş kılıç. Bir tane taş balta.
Ömer bir tane fırın yapabilir miyiz fırın?
Mert ben neden taş kılıç yaptım?
Ömer direkt balta yapsaydın.
Evet. Yanlışlıkla yaptım zaten. Bir hemen bal İki tane baltam oldu. Ben kılıç yapmamışım. İki tane balta yapmışım.
Arkadaşlar biz size bir şey öneriyoruz. Bence kılıç yerine balta yapın çünkü aralarında bir kalp var. Ve balta kılıçtan daha çok şey yarıyor.
Evet. Çünkü Bedrock'ta ama Bedrock'ta şunu yapabiliyoruz. Tık tık koyabiliyoruz. Ama Java'da öyle bir şey yok. Zaten bir tane arkadaşımız var. Abi sizinle oynayabilir mi? Onu oynatacağız ya. Valla bir iki gün sonra falan oynatırız. Değil mi Mert?
Evet ama önce adresi, ama önce şeyini söylemesi lazım. Ee, oyuncu kodunu ya da ismini.
Evet.
Ömer ben direkt bakır eşyalara geçmek istiyorum.
Yani o arkadaşımız da bize aboneyse, abone değilse de abone olsun.
Bence abone olmalarına çok gerek yok. Biz zaten eğlence için çektiğimiz için.
Evet. Ama ben oraya beş yüz abone olmaya çalışıyorum yazmıştım.
Ömer bu arada kazdığım şeyler gelmiyor.
O zaman internetim birazcık kötü.
Geliyor, geliyormuş tamam.
Çünkü ben alıyorum. Evet, ev çok güzel oldu.
Evde göçük var. Çok güzel oldu aynen.
<laughs> Ben,
Ömer ben birazcık demir alıp ikimize de kalkan yapıyorum.
bende hiç demir yok. Ben demir kırmaya gidiyorum.
Ömer bekle, ben kendime kalkan yapabildim çünkü odunum kalmadı. Ben odun kazıp geliyorum.
Tamam. Aha, altındaymış demirler. Hemen demirleri topluyorum.
Aa da bakır.
Bak bakırdan eşyalar yapabilirsin. Bakır topla.
Biliyorum. Arkadaşlar bakır güncellemesini yapamayanlar Minecraft'ta aldığı yere gelip şey yapmaları lazım. Orada güncelle demeniz lazım ve güncelle dediğinizde iki üç dakika içinde güncelleniyor.
Evet.
Bunu da söylemiş olalım.
Evet. Zaten aramızda Minecraft oynayıp da küçükler olabilir. Hatta beni de izleyen dört yaşında çocuklar bile olabilir. Zaten
Aynen Ömer sen en atılsın aynen.
yok artık. Mert sen neredesin? Evimiz nerede? Sen neredesin? Bizim evimiz nerede?
Ömer bilmiyorum da evi bulman lazım bu arada.
Ev burada Mert. Mert şuraya bir tahta koyalım da evin nerede olduğu anlaşılsın. Ne pişiriyorsun?
Ömer hiç tahta yok ya etrafta. Nereden bulacağız biz, biz bu evi?
Mert bir yanıma...
Neyse ben
Mert bir gel yanıma. Madene in madene. Oyuncu etiketimi görüyor musun?
odunumuz kalmadı.
Ne?
Odunumuz az odunumuz.
Ama olsun. Gel yanıma hadi. Mert ben demirlerimi pişiriyorum. Aa, senin demirlerini almış olabilirim.
Bir şey olmaz ya ikimiz benim de benim iki, ikimizin de evini zaten.
Mert ee, bana bakır var mı? Bakır. Mert bir tane demir zırh yapalım mı?
Vallahi var da çok az. Demir zırh bakır yani.
Ee, demir. Mert bence ilk demir kazma yapalım.
Sen bilirsin.
Ya Mert bence demir toplayalım ya, sonra yaparız.
Ben bakırları ısıtacağım direkt.
Şu demirleri de alayım.
Nerede bakır? Tamamdır.
Mert ben bakır kırmaya...
Ben bakır eşyalara geçeceğim Ömer.
Ne?
Ben bakır eşyalara geçeceğim.
Ben bakır kırmaya gidiyorum. Mert bakır da bu arada çok iyi.
Ömer ben birazcık kömür kazacağım. Yani kömürler.
Mert madenin içine girdim, hala burada bakır yok. Ve Mert burada manşeft var.
Ömer çok iyi oldu.
Mert burası... Mert orada tahtalar var. Orada tahtalar var. Ve lavlar var.
Allah Allah Ömer.
Biliyorum zaten.
Tahtım vardı ya Minecraft'ta.
Mert ben Mert ben senin yanına geliyorum. Burası aşırı korkunç. Yani aşırı karanlık.
Ben geliyorum bekle, meşalem var benim. Keşke Java'da oynasak da meşale şey olsa.
Elinizde tutulsa.
Hı. Yani yine elimize tutuluyor ama etrafı aydınlatmıyor direkt koymamız gerekiyor.
Evet. Hatta sol eline istediğin şeyi alabiliyorsun.
Aşağı nasıl ineceğim bilmiyorum. Neyse gel yukarı çıkalım biz.
Ben çıktım valla.
Biz artık tabii bayağı şeyiz, öğrendik Minecraft.
Ben, ben bir o bakırları aldım. Bir şeyler yapacağım şimdi. Eh, eh, eh. Mert bakır Mert bakırlar bayağı bir iyi bir şey bu arada. Bir tane bakır kazma yaptım. Mert sen bana bakır getir, ben eşya yapayım.
Ömer bana da yapacaksın değil mi?
Evet yapacağım. Zaten hepsinden ikişer tane yapacağım.
Ömer ben şu an bakır getiremem, sebebi de şey. Bakır yok etrafta.
Evet yok ya. Sen bakırı nereden buldun? Aa zaten
Ben de yukarıda buldum.
yok ya, bakır değilmiş o. Ben de bakır kazmaya gidiyorum.
Tamam Ömer, ben bizim eve gideceğim bir. Bir tane demir alıp kendime kova yapacağım. Sonra yukarıdan su alacağım, ben manşepe ineceğim. Ömer'e yaparak.
Tamam sen in. Ben de şu anda... Ben sen benim oyuncu etiketimi görüyor musun?
Hayır. Çünkü etrafa bakmıyorum.
Görmüyorsun. Birazcık ses gelebilir.
Ben bakır kazmayla elmas kazılıyor mu?
Mert hatırladın mı? Biz Minecraft nasıl oynanır çekiyorduk.
Ömer hala Minecraft nasıl oynanır çekiyoruz.
Evet. Zaten
Hatta ilk videomuz bu, Minecraft nasıl oynanıyor'un ilk videosu ama daha Ömer'in beş altı tane videosu var.
evet. Hayır Mert, on, on iki videom var benim. Aa, burada bakırlar var. Mert ve evin nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Ömer ben bir sürü bakır buldum, bana ışınlan.
Mert hayır, ben de bakır buldum bir sürü. Şu an hepsini kırıyorum.
Ona bir tane buldum ben.
Ben bir sürü buldum. Hala var.
Ömer set yirmi dört tane yirmi dört tane miyle yirmi sekiz tane miyle yapılıyordu. Elmas set her şey dahil. Her set yani.
Hayır Mert, o netherite?
Yo, Ömer elmas setle yirmi dört tane yapılıyor.
Aa evet. Mert ben kaç tane bakır topladım?
Tüm set mi?
kırk bir tane. Yeter de artar. O dur, şurada kömür de var.
Ömer ben de toplayacağım da hile açtın mı?
Hile açtım. Zaten ilk Minecraft nasıl oynanır çektiğimiz için tabii hile açmamız lazım. Yoksa çekilmez. Tabii sadece hile açarak. Mert yanına geldim.
Ben madene düştüm ama.
Mert senin yanındayım ve hiç hareket etmiyorsun şu an.
Ben hareket ediyorum şu an, sen görmüyorsun.
Şu anda sen olduğun yerde bekliyorsun. Ne oldu?
Evet, internetim gitmiş benim çünkü bir şey. Aa, oyundan atıldım.
Mert internetin gitmiş.
Tamam ben geri katılırım.
Mert burada bir sürü bakır var. Ve nedense çok şeydeler. Saçma bir yerdeler.
Neyse. Ömer sende kaç tane bakır var?
Dur Mert kırıyorum. Ee, altmış bir. Dur bir tane daha kırayım. Dur bir tane daha var. Bir tane daha var. İki tane daha var.
He tamam. Şu anda altmış dört bir stack on bir tane e, şeyim var. Bakırım.
Ömer beni davet edebiliyor musun?
Dur bakayım. E, e.
Tamam, ben bir daha bir çık gir yapıyorum. Ömer ben telefonu kapatıyorum. Ses giderse şaşırma.
Tamam.
Kapattım.
Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Şuradan bir çıkarsak. Zaten bütün videoyu izlerseniz Minecraft'ı öğrenirsiniz diye düşünüyorum. Buralar nereler? Ben nereye düştüm? Ne bir saçma bir yer burası. Yukarıya çıkmam lazım. Ve bir tane toprağım var. Şu odunlarımı harcayayım bari. Ne? Arkadaşlar part biri çektik. Bak. Görüşürüz.